Well, I think it's more like it does seem like we're headed into a recession here.
Görünüşe göre 2023 yılında bir resesyona doğru gidiyoruz. Resesyon dediğimiz şey ekonomideki genel bir durgunluk dönemidir. Bu dönemde işsizlik oranları artar, tüketici harcamaları azalır ve ekonomi genel olarak yavaşlar. Resesyonlar genellikle ülke çapındaki ekonomik faaliyetlerdeki durgunluğun en az 6 aydan fazla sürdüğü durumlarda kullanılır. Elon Musk, son yıllarda teknoloji, uzay ve otomotiv sektörlerinde yaptığı atılımlarla dünya gündemine sık sık oturuyor. Ancak aynı zamanda dünya ekonomisindeki dalgalanmalar ve resesyonlar hakkında oldukça çarpıcı öngörüleri var. Özellikle 2020 yılında yaşanan Covid-19 salgınının ekonomik etkileri hakkında yaptığı yorumlar ve atılımlar Musk'ın ekonomiye olan ilgisinin daha da artmasına sebep oldu. Twitter üzerinden şu an dünya ekonomisi resesyona doğru gidiyor ve bu yakın gelecekte daha da kötüleşecek açıklamasını yaptı. Eğer siz de Elon Musk'ın yaşanması muhtemel ekonomik kriz hakkındaki bu öngörülerini ve dünya ekonomisindeki dalgalanmaları onun bakış açısıyla görmek istiyorsanız buyurun. Özenle seslendirmeye çalıştığım konuşma kesitlerine bir göz atalım.
Well, I think it's more like it does seem like we're headed into a recession here.
Görünüşe göre 2023 yılında bir resesyona doğru gidiyoruz. Bu resesyonun derinliği tartışılabilir. Ancak en azından hafif ila orta şiddette bir durgunluk olacağını düşünüyorum. Muhtemelen 2009 seviyelerinde. Dolayısıyla en kötüsüne hazırlanmak akıllıca olacaktır. En iyisini umun ama en kötüsüne de hazırlanın. Piyasadaki riskli işlemler yaparak çok fazla maceraya atılmayın. İnsanlara oynaklığın çok yüksek olduğu borsalarda kredili alımlar gibi risk seviyesi yüksek işlemleri yapmamalarını tavsiye ediyorum. Nakit açısından bakacak olursak 2000 yılında SpaceX'in CFO'su olan Fred Johnson'ın Broadcom'da çalıştığı dönemde olduğu gibi piyasanın düştüğü dönemlerde oldukça uç şeyler yaşayabilirsiniz. Broadcom iyi ürünler yapan iyi bir şirket ve zirveden dibe sanırım 12 aydan daha kısa bir sürede 97'ye kadar düştü. Bu yüzden orada küçük bir marj krediniz olsa bile ezildiniz. Daha sonra toparladı tabii. Hatta çok yüksek seviyeleri gördü. Ancak eğer hisse senetlerinde büyük bir panik olursa o zaman borçlu işlemler gibi riski yüksek hamleler yaparken dikkatli olun. Ekonominin döngüsel olduğunu hepimiz biliyoruz ve resesyon bir yönüyle uzun süredir bekleniyordu. En iyi tahminim 1-1,5 yıl daha fırtınalı günler yaşayacağımız. Sonra işler kabaca düzelmeye ve 2024'ün ikinci çeyreğinde şafak sökmeye başlayacak. En iyi tahminime göre biliyorsunuz durgunluklar ekonomideki canlılık gibi sonsuza dek sürmez.
And my best guess is that we have sort of stormy times for a year to a year and a half.
Resesyonlar da sonsuza dek sürmez. Ekonomiyi, makroekonomiyi tahmin etmek zordur. Bu tür şeylere olasılık atamak gerekir. Ama ironik bir şekilde geçen yıl insanlar bana ekonomi hakkında ne düşündüğümü sordular. Tahmini olarak 2022 baharında bir durgunluğa girebileceğimizi düşündüğümü söyledim. Mesele şu ki resesyonlar mutlaka kötü bir şeydir anlamına gelmez. Şimdi birkaç tanesine baktım. Piyasalarda çok uzun süre devam eden bir yükseliş olursa ardından sermayenin yanlış ellere tahsisine neden olursunuz. Temelde aptalların üzerine Para yağmaya başlar. Sanki her aptal para kazanıyormuş gibi bir durum oluşur. Eminim bunlardan birkaçını görmüşsünüzdür. Yani bir noktadan sonra kontrolden çıkmaya başlar. İnsanların aptalca ve hem cinsleri için yararlı olmayan şeyler yaptığı bir insan sermayesi tahsisi söz konusudur. O zaman da bu şirketlerin bir tür ekonomik lavmana ihtiyacı olur. Herkes rahatsız bir şekilde oturduğu yerde kıpırdanmaya başlar.
There's like a,
Fakat sonunda ekonomik lavman işini yapar. Boruları temizler. Saçma sapan şirketler iflas eder ve faydalı ürünler yapanlar ise refah içinde olur. Ancak burada kesinlikle bir ders var. Eğer faydalı bir ürün üretiyorsanız ve mantıklı bir şirketiniz varsa sermaye açısından işleri çok uç noktalarda yürütmediğinizden emin olun ve akıl dışı zamanlarda dayanmak için kenara bir miktar sermaye ayırın. Çünkü geçmişteki resesyonlarda yaşandığı gibi bir ışığın düğmesine basmak gibi işler bir anda tersine dönebilir. Bunu eski PayPal günlerimden hatırlıyorum. Mart 2000'de 100 milyon dolar topladığımızda ve kelimenin tam anlamıyla rağbet o kadar yüksekti ki risk sermayedarları gibi insanlara sahiptik. Hesabımıza para yatıran bir ön protokol bile yoktu. Bir şartname bile olmadan hesabımıza para aktarılıyordu. Bir hafiye gibi banka hesap numaramızı bulup parayı havale etmek istiyorlardı. Biz de bu nereden çıktı diyorduk. 2000 yılının Mart ayında her yerden para fışkırıyordu. Sonra Nisan 2000'de piyasa serbest düşüşe geçti. Fakat sonra para toplamanın çok kolay olduğu bir dönemden iyi şirketlerin bile para toplayamadığı bir döneme geçildi. Bir ay içinde gerçekleşti. Bu gibi durumları akılda tutmakta fayda var. Biliyorsunuz PayPal 2000 yılında neredeyse iflas ediyordu. Çok yaklaşmıştı ama şükürler olsun ki 2000 yılının Mart ayında 100 milyon dolar toplamıştık. O olmasaydı işimiz çoktan bitmiş olurdu. Bunun olacağını tahmin ettik. Bu yüzden X-Confinity birleşmesini 3 hafta gibi kısa bir sürede tamamladık ve 100 milyon doları kapmıştık. Çünkü hepimiz bunun çok yakında sona ereceğini düşünüyorduk ve bir ay sonra kabus gerçekleşti. Eğer sağlıklı bir şirketseniz işlerin üstesinden gelmek için bir miktar sermayeniz olduğundan ve masraflarınızın ne durumda olduğundan emin olun. Ve eğer bu bir resesyonsa, ki büyük olasılıkla resesyon, öyle olduğunu kesin olarak söylemiyorum ama muhtemelen durgunluk olacaktır. O zaman sadece nakit akışınızı izleyin ve mümkün olan en kısa sürede pozitif nakit akışına geçin. Bence bir resesyon içindeyiz ve bu resesyon daha da kötüleşecek. Ama bilirsiniz, bu tür şeyler geçer ve sonra tekrar yükseliş zamanları olur. Yani muhtemelen bir yıl boyunca zor bir süreç olacak. Belki 12 ila 18 ay genellikle bir düzeltmenin gerçekleşmesi için gereken süredir. Enflasyonun açık nedeni hükümetin sahip olduğundan zilyonlarca kat daha fazla para basmasıdır. Sanki hükümet enflasyon olmadan gelirinin çok üzerinde çek yazmış gibi bir durum oluştu. Paranın dolaşım hızı sabit tutuldu. Federal hükümet çek yazarsa çekler asla karşılıksız kalmaz. Bu da etkin bir şekilde daha fazla dolar basmak demektir. Ekonominin mal ve hizmet üretimindeki artışından daha fazla dolar basılırsa o zaman enflasyona sahip olursunuz. Paranın dolaşım hızı sabit kaldı. Ancak bu çok temel bir durum. Bu öyle süper karmaşık bir şey değil aslında. Hükümetin büyük miktarlarda para basarak bütçe açığını yok etmesi mümkün olsaydı neden o zaman 100 kat daha fazla bütçe açığı verdik? Cevap aslında basit. Bu şekilde yapamazsınız. Çünkü bu temelde doları değersiz bir şeye dönüştürecektir ve çeşitli ülkeler bu deneyi birçok kez yaptı. Bu yapılırsa ne olur diye merak ediyorsanız Venezuela'ya bakın. Venezuela'nın fakir insanları gibi olursunuz. Hükümetleri tarafından zorbalıkla yönetiliyorlar. Bu yüzden ben yaptım oldu mantığıyla para basamazsınız. Gerçek ekonomi mal ve hizmet üretimidir. Bu sadece para basma meselesi değil. Kelimenin tam anlamıyla malların ve hizmetlerin bir çıktısıdır. Para bizim için sadece bir araç. Veya sizin para dediğiniz herhangi bir şey takas yapmak zorunda kalmadan malları ve hizmetleri uygun bir şekilde değiş tokuş etmemizin bir yoludur. Aynı zamanda para sayesinde borçlanma yükümlülüklerimizi yerine getiririz. Bunlar para denen şeye sahip olmanızın nedenlerinden ikisi. Bu gerçek manada bir veri tabanı aslında. Para, iş gücü tahsisi, mal ve hizmet değişimi ve farklı ülke para birimlerinin çevrimi için oluşturulmuş bir bilgi sistemi. Paraya bu açıdan bakınca ve bu bilgi kalitesine erişince tek yapmanız gereken bilgi teorisini paraya uygulamak kalır. Ve bence bu bir para sisteminin neden var olduğunu veya neden bir eylemin diğerinden daha iyi olduğunu açıklamaya yardımcı oluyor. Dolayısıyla tıpkı bir internet bağlantısında olduğu gibi yüksek bant genişliğine sahip, düşük gecikmeli ve paket kaybı olmayan bir şey istersiniz. Sisteminizde çok fazla hata istemezsiniz. Umarım bir savaşa ihtiyacımız olmaz. Çin'deki şirketlerle rekabet edebilmek için ne kadar rekabetçi olmaları gerektiği anlaşıldığında bence insanların aklını başından alacak bir ekonomik rekabet yaşanacak. Buraya kadar anlatılanlar Elon Musk'ın bazı konuşma kesitlerinden alınan kısmın bir seslendirmesiydi. Ben burada sonuç cümlesi olarak kişisel görüşlerimi kısaca açıklamak isterim. Öncelikle şunu ifade etmeliyim. Musk'ın son zamanlardaki eylemleri, tweetleri eleştirilse de konuşmalarının, atılımlarının analiz edilmesinin faydalı olduğunu düşünüyorum. Amerikan borsaları 14 yıldır bir yükseliş trendinde. Bir düşüşün yaşanması muhtemel. Tabi Almanya yenilince biz de yenildik hesabıyla Amerika'da yaşanacak kriz hem ülkemizi hem de dünyayı etkileyecektir. Resesyon ya da ekonomik durgunluk dediğimiz şey ne zaman olur kestirmek açıkçası zor. Asıl sorulması gereken soru şu: bizler olası bir resesyona hazır mıyız? Böyle bir durumda uygulayacağımız senaryo nedir? Harcamalarımızı azalttık mı? Ya da birikimlerimizi arttırdık mı? Bu resesyon sizin için bir kriz mi yoksa fırsat mı? Warren Buffett'ın da dediği gibi resesyonun ne zaman geleceğini bilemeyiz.
Ancak olacaksa bile bizler için bir fırsat oluşturabilir. Robert Kiyosaki ise mevcut durumu şöyle dile getiriyor. Dünya tarihinin en büyük krizi geliyor. Güzel haber şu ki zengin olmak için en iyi zaman kriz öncesi zamandır. Son olarak doların geleceğine, yatırım metoduna ve zenginliğe dair merak ettikleriniz varsa Robert Kiyosaki'nin öngörülerinin yer aldığı bu videoyu kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim.